Vardığımda ödüle açıkçası mesela Erdem'in gözüne hiç bakmadım. Sırf sana baktım. Erdem'in gözüne bakamadım bak. Erdem'den bahsetme diyorsun ama ben seninle bunları sadece dürüstçe konuşmak istiyorum. Dürüstçe konuşmamız gerek.
Erdem, Erdem şu an.
Konumuz Erdem ve sen, yani benim konum, kendi adıma konuşmak gerekirse ve döndüğümüzde neler olup bitecek çok merak ediyorum. Hatta o ikimiz yokken ne yorumlar yapmış, nasıl hareketler sergilemiş, bunlar da benim için önemli. Yani o yüzden gideceğim de bir sinirle karşılaşmaktan açıkçası korkuyorum. Çünkü arada olduğumu söyledim. Yani ben onu kırm... Yani sana da açık olayım. Erdem'i de gözlemliyorum mesela. Seni de gözlemliyorum. Ya belki kimine göre doğru değil, sen sonradan geldin ama önceden benim içimdeydin o yüzden.
İnan sen de benim.
Biliyorum. Zaten sen gelmeden birkaç gün önce mektup yolladın. Onu ne zaman yazmıştın? Doğru söyle.
Onu elendiğim ge- gecenin sabahı.
Sabah karşı.
Yeah. Hani biz o muhabbeti yaptık ya balkonda.
Evet.
O gecenin, yani final gecesinin günün sabahı. Bugün çok güzelsin biliyor musun? Her gün güzelsin. Seni koklayabilir miyim?
Hayır.
Come on. Oh come on.
Hayır, bu sefer hayır Eser.
Biraz.
Hı.
Oh come on. Saçını koklayayım.
Aa.
İyi hadi gidelim bakalım.
Gidiyor muyuz?
Ya ben kokladım zaten.
Hadi gel.
Hadi.
Duygularıma esir olur oluyorum seni görünce. İnsan bin kere mi yanıyor bir kere sevince? Ruh bedenden ayrılıyor, çekimine girdim. Bir kere daha yandım ama canım gördüğüme sevindim.
Çok mutluyum, çok huzurluyum. Onun gözlerine baktığımda o gördüğüm ışık benim dünyamı aydınlatıyor. Şu Erdem'i bir kafasından atsa bak neler olacak. Aşk patlaması yaşayacak.
Ben de mutluyum. Sana da bir şans vermek istedim. Çünkü ben arada kaldığımı zaten dürüstlükle dile getirdim.
Sabahtı gördüm seni,
Yani Erdem bana bir şans vermişti. Ben de sana şans vermek istedim. Seni daha iyi tanımak için.
anlamadım neydi bu sendeki hayatın rengi. İlk tanışmamız, ilk bakışmamız hala çıkmadı aklımdan. Şimdi ne oldu? Böyle Gece bitti ama bendeki
Oo, bunlar ilerletmişler.
Sadece tanışma şansıymış. Adı üstünde.
Evet.
Ama görüntüler nedense hiç öyle değil yani.
Farklı değil mi? Sarılmalar bilmem neler. Samimi.
Gülümsemeler.
Bakışlar.
Gel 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 çok özledim, gel gel gel, çok çaresizim, gel gel gel, böyle bitmesin, gel gel gel.